Arkadaşlar merhabalar, kanalımıza Galactic Legends'a hoş geldiniz. Bugün karşınıza Skeleton Crew'un 7. bölümünün inceleme analiz videosuyla çıkıyoruz. Bu videoda biraz gecikti gibi oldu. Bu sesle alakalı bir sorun vardı, onu çözmem zaman aldı. Bir de işle alakalı bir yoğunluk söz konusuydu. O yüzden anca karşınıza çıkabiliyor. 7. bölüm zaten ayın 14'ünde 14 Ocak'ta da final bölümüyle karşımızda olacak Skeleton Crew. Artık zaten finale gittiğimiz çok belli. Bu bölümde de anlatacağım üzere siz de anlayacaksınız. Laf fazla uzatmadan bölümün incelemesine başlayalım. Bölüme çocukların annelerinin ve babalarının yaptığı bir cihazla, iletişim cihazıyla başlıyoruz. Bu cihazla bariyerin ötesine geçip çocuklarla bir şekilde iletişim kurmaya çalışıyorlar. Bunu yaparken tabii ki gezegendeki güvenlik görevlilerine yakalanıyorlar. Ama bir şekilde yine mesajlarını dışarıya yollamayı da başarıyorlar. Yani o sahnelerde biraz komik olmuş tabii. Bütün çocukların anneleri, zaten hepsinin annesi var. Neyse, hepsi bir şekilde şok cihazıyla bayıltılıyor. En son Fern'ün annesi galiba Farah'ydı. Müfettiş Farah olması lazım ismi. O cihazı bir şekilde yörüngenin dışına doğru yolluyor. Ardından çocukların olduğu sahneye geçiyoruz. Çocuklar da tabii şeye doğru yola koyulmuş durumdalar. At Attin gezegenine doğru yola koyulmuş durumdalar. Keyifleri gayet yerinde. Tabii ki bir kişi hariç. O da Wim. Hani Wim tabii ki dönmek istemiyor. İşte döneceğiz oraya. Sınavlar var, şu var, bu var ama çocuklar da ona destek oluyor. Diyor ki ya işte bir şekilde çok güzel bir maceraydı bu. Senin sayende oldu gibisinden hani düğmeye basmıştı ya, gemiyi çalıştıran düğmeye, o sebeple. Diğer taraftan korsanlar da At Attin'e doğru yolda. Tabii ki onların uzay gemileri çok daha gelişmiş olduğu için çocuklardan daha önce varıyorlar. Kaptan Brutus zaten başlarında. Konuma geliyorlar ama önlerinde zehirle kaplı bir gezegen var. Bunun içinde de aslında At Attin var ama tabii o bu durumda şüpheli olduğu için direkt şeyi sorguya alıyor. Bizim Kaptan Silvo'yu, yani Kaptan Silvo, Jod Na, çok fazla ismi var biliyorsunuz. Sözde Jedi. Jod Na bir şekilde Brutus'u ikna ediyor. İşte bu fırtınanın, bu zehrin içinde At Attin gezegeni saklı. Zaten Tak Rennod'un kayıtlarına göre de bir gezegen bir fırtınanın içine saklandığı söylendi diyor. Sonra Kaptan Brutus yağmacılarından birini gemiye sokuyor ve gezegene doğru yolluyor. Ama tabii ki fırtınadan sağ çıkamıyor adam. Sağ çıkamayınca da şeyi direkt hava koridoruna alıyorlar. Jodna'yı direkt havalandırma koridoruna alıyorlar. Tam Jodna'yı havalandırmadan uzayın boşluğuna doğru atacaklarken çocukların gemisi hiper uzaydan çıkıyor ve Jodna diyor ki eğer o gezegene gitmek istiyorsak o gelen gemi anahtar diyor. Onları da bir şekilde inandırıyor falan derken ardından çocukların gemisini traktör beam'le, yani çekici ışınla kendi uzay gemilerine doğru çekiyor korsanlar. Kaptan Brutus, Jodna ve ekibi ışınla birlikte çekiyorlar çocukların gemisini demiştim. Ardından gemiyi karşılamaya gidiyorlar. Diyorlar ki işte silahsız bir şekilde dışarı çıkın falan ama çocukların gemisinde en ufak bir hareketlilik yok. Derken bir sistem devreye giriyor. Bir el gibi, çok büyük bir el gibi bir şey düşünün. Ve Brutus'u direkt kucaklıyor. İki elinin arasına alıyor yani, öyle düşünün. Tabii bu şeyi kullanan, yani bu cihazı büyük el gibi dediğim şeyi kullanan da KB. Eğer ki ışını serbest bırakırsanız biz buradan gidersek bu adamı da serbest bırakabiliriz diyor. Bu sırada Jodna gücü kullanarak ellerindeki kelepçeleri bir şekilde kırıyor. Ve ardından Kaptan Silvo yani Jodna Brutus'u öldürüyor. Ve tayfadan kimse de hiçbir şey yapmıyor Jodna'ya. Ve diyor ki çocukları esir alın ve At Attin'e doğru yolculuğumuza hazırlanın. Çocukları esir alıyorlar ve Kaptan Silvo o birinci bölüm başlangıç sahnesindeki maskeyi tekrardan takıyor. Ve çocukların gemisinde, yani Tak Rennod'un gemisinde At Attin'e sağ salim inmeyi gerçekleştiren bir sistem var. Bunu da alın, şu anki firkateynimize bağlayın diyor SM-33'ye. Bu sırada Jodna gemiye gelen sinyallerden çocukların anne babalarının çocuklara yolladığı mesajları açıyor bir hologramla. Orada çocuklara olan mesajlarını görüyoruz. İşte ki birazı duygusal, birazı da şeyle ilgili, nasıl dönebilecekleriyle alakalı. Bir şekilde buraya dönmenin yolu var. Güvenlik nedeniyle size direkt olarak koordinatları veremeyiz. Ama bir cumhuriyet elçisi bulmanız gerekiyor diyorlar. Ve o elçiyi bulursanız bariyeri nasıl aşabileceğinizi size söyleyecektir diyorlar. Ardından çok komik bir şekilde Wim bu gemiyi tekrardan ele geçirmeliyiz diyor ve öyle direkt olarak saldırmaya başlıyor. Atak diye bağırıyor, saldırmaya başlıyor. Tabii ki bunu alıyorlar aşağıya. Yani Jodna burada çocuklara zaten inanılmaz kötü davranıyor. İşte Wim diyor ki artık bu gemi bizim çünkü onu ilk biz bulmuştuk. O da diyor ki ama artık benim oldu.
Garip ama öyle de bir durum söz konusu gerçekten. Bu sırada SM-33 devreye giriyor ve diyor ki sen şu anda Frikate'nin kaptanı olduğun için Onyx Cinder'ın kaptanı olamazsın diyor. Bu arada bir sessizlik oluyor. Tam Wim o zaman bu geminin kaptanı benim gibi bir şey diyecekken Jod na atlıyor ve bu geminin kaptanı benim, herkes benim emirlerime itaat etmek zorunda diyor. Ve sonra bu sefer de Fern atlıyor ve diyor ki ben senin dediğini kabul etmiyorum. Gemi sadece çocuklarındır. Ve SM-33'ye de diyor ki korsanları gemimizden çıkar. Ve SM-33 bir anda şeye yumruk atıyor ve bayıltıyor. Jodna'ya yumruk atıyor ve Jodna'yı bayıltıyor. Korsanlara saldırıyor ve gemiyi boşaltıyor. Ve gemiyi hareket ettirip gezegene doğru yol alıyorlar. Ve çok mutlular tabii ki bir şekilde kurtuldukları için. Korsanlar arkalarından ateş falan ediyor ama tabii ki hiçbir fayda etmiyor. Ardından avcı gemilerini yolluyorlar Onyx Cinder ilerlerken. Bu arada buralarda gördüğümüz gerçekten görsel şölen, bu hani fırtınaların olduğu zehir kaplı şey var ya, At-At'in gezegeninin önünde bir gezegen gibi, onun içine giriyorlar ve bu sahneler gerçekten görsel açıdan mükemmel, hepinize tavsiye ederim. Ve çocukların arkasına takılan avcı gemileri bir şekilde oradaki bazı tuzaklar var tabii bu fırtınanın içinde, onlara takılıyorlar ve o gemiler patlıyor. Ama Onyx Cinder'ın içinde oraları transit geçme gibi bir cihaz var demek ki. O sebeple buralarda herhangi bir sorun yaşamadan yollarına devam ediyorlar. Yani bu geminin Onyx Cinder'ın özel olmasının, buraları rahatlıkla geçebilmesinin sebebi de bu geminin asıl sahibi Tak Rennod'un zamanında bu darphanenin gemilerinden birini çalması ve onunla birlikte güvenli bir şekilde At-Attin gezegenine inebilmesi. Yani aslında şu anki gemi bir darphane gemisi olarak kullanılmış zamanında. Bulutların ve tuzakların arasından kurtuluyorlar ve önlerinde At-Attin gezegenini görüyor çocuklar. Ama tabii ki her şey böyle güllük gülistanlık olabilir mi? Tabii ki olamaz. Geminin arka kısmından bir şekilde Jod na çıkıp geliyor. SM-33 tam onun üzerine gidiyorken bana bırakın ben ilgilenirim gibi ilerliyorken Jod na ışın kılıcını çekiyor ve SM-33'nin kellesini uçuruyor. Bariyerde çocukları rehin alıyor Ardından kendi korsan ekibiyle iletişime geçmeye çalışıyor ama bariyer tabii ki iletişimlerini engelliyor. Ama yani gerçekten jod na tam bir adi şerefsiz yani. Bunu açıkça söylemek lazım. Çocuklara kötü davranıyor, her türlü kötülüğü yapıyor. SM-33'nin kellesini uçurdu falan. Gerçekten çok kötü yani. Yani çocukları anne babalarıyla tehdit ediyor. Işın kılıcını çıkartıyor falan. Diyor ki işte benim sözüme uyacaksınız. Siz zaten şımartılmış bir fanus için içinde büyümüş çocuklarsınız. Zavallısınız ve çok zayıfsınız. Annelerinizin babalarınızın da yüzünü gördüm. Eğer benim lafımdan dışarı çıkarsanız öldürmem gereken isimleri biliyorum diyor. Yani tam bu sırada da ışın kılıcını sallıyor çocuklara doğru falan. Yani iğrenç bir karakter. Bu sırada çocukların ebeveynlerinin sorgulandığı kısma geçiyoruz. İşte bir güvenlik droidi geliyor ve şey diye soruyor. İşte neden bu iletişim cihazını at attin'in dışına yolladınız gibisinden. Bu sırada güvenlik droidi bir anda bypass moduna alınıyor ve denetmen at attin vatandaşlarına seslenmeye başlıyor. Ve bir elçinin, yani Cumhuriyet elçisi sanırım, sevkiyat için gezegene geldiğini söylüyor. Ve yükleme tamamlanana dek önemsiz bütün işler askıya alınmıştır diyor. Ve tam bu sırada bir tane gemi gökyüzünden at attin gezegenine doğru inmeye başlıyor. Anneler zaten bunun çocuklar olduğunu anlıyor. Gemi süzüle süzüle geliyor, inişini yapıyor ve içinden jod na ve çocuklar çıkıyor. Ve jod na da tabii ki kendisini Cumhuriyet elçisi olarak tayin ediyor güvenlik droidine karşı. Ve direkt olarak darphaneye gidiyorlar. Arada jod na şey diyor, diğer gemiyle konuşmam lazım falan diyor ama direkt darphaneye gidiyoruz diyorlar. Güvenlik droidi öyle söylüyor yani ve oradan darphaneye doğru yerin altına bir şekilde ilerlemeye başlıyorlar. Güvenlik droidi bu çocukların kayıp olduğunu ve derhal ailelerine haber verileceğini söylüyor. Jod na diğer gemiyle konuşmak konusunda droide karşı ısrarcı oluyor ama droid de diyor ki bariyer dışıyla iletişime geçmek mümkün değil. Jod na ben Cumhuriyet elçisiyim falan diyor. En son bunu denetmenle konuşmalısınız diyor droid. Bu sırada Cumhuriyet kredilerinin olduğu kasaya iniyorlar. Kasalara daha doğrusu, bundan 1139 tane varmış. Ya arkadaşlar size tarif edemem. Sadece bir kasa buysa 1139 kasa ne demek tarif edemem gerçekten. Korkunç bir krediden bahsediyoruz. Korkunç. Tabii bu kadar krediyi büyük ihtimalle jod na da beklemiyordu ki kasalardan bunun çıkmasını. O bile çıldırıyor, deliriyor yani. Kahkaha atıyor ama tam bir deli manyak gibi.
Bu sırada kasaya inen birileri daha var. Kimler? Çocukların anne babaları ve burada bir kavuşma sahnesini sonunda görüyoruz. Anneler, babalar çocuklarına kavuşuyorlar. Tabii ki bir buluşma bu kadar güzel bir sahne ile bitemezdi dizinin bölümü. Jod na geliyor. O tam aileler sarıldığı anda ışın kılıcını çekiyor ve bölümde oracıkta bitiyor arkadaşlar. Yani fena olmayan bir bölümdü. Bazı yerleri sorgulanabilir elbette. Ama görmezden gelelim. Yani bu dizinin hitap ettiği yaş grubu, amacı zaten bambaşka normal Star Wars dizilerinden ve yapımlarından Skeleton Crew'u biraz daha ayırmak gerektiğini düşünüyorum zaten. 7. bölümün de sonuna geldik. Bir sonraki bölüm final bölümü olacak. Bakalım çocuklar burada ne yapacak? Nasıl kurtulacaklar Jod Na'dan? Jod Na kendi gemisiyle irtibata geçebilecek mi? Neler olacak? Veya denetmen kim? Bunu göreceğiz. Ya ben mesela çok ilginç gelebilir ama denetmenin niyeyse Tak rennod çıkma ihtimali olduğunu düşünüyorum. Ama bakalım hep birlikte izleyip göreceğiz arkadaşlar. Şimdilik bizden bu kadar. Videoyu beğendiğiniz için ve etkileşimde bulunduğunuz için, yorum attığınız için şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Bir bölümü daha geride bıraktık. Önümüzdeki hafta final bölümüyle Skeleton Crew serisini sonlandırmış olacağız. Kendinize dikkat edin. Güç sizinle olsun. May the Force be with you.